Ee,
Ha, iyi oldu. İyi seçmişsin. Biz bunlara bir sosyal... Selamünaleyküm. Merhaba, nasılsınız? İyi misiniz?
Sizin
Sabah gelmişti yanıma.
Kim?
gelmiş.
Hı hı.
Kızın, evet.
Allah sabır versin.
Geç geç.
Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun inşallah.
E olsun.
Başladığı için hani çok vakti.
Babası Kıbrıs Savaşı'nda yedi ay kalmıştı. Onda psikoloji bozulmuştu.
Hmm.
Bu da onun yanında kala kala işte.
Hmm. Ya muhtemelen evet, öyle biz öyle tahmin ettik de.
Sanırım öyle
Dediler rapor çıkarın götürün aylığa bağlayın.
Hı hı.
Hı hı.
Yani bir işi yok, yapamıyor, iş yapamıyor değildir.
Yok olur o.
Hı.
Evet.
Rapor alınca olur abla.
Yok yok şey alabilir. Yani e, yani muhtemelen engelli aylığı da alır.
Evet.
E, o anlamda hiçbir gelirleri yok ise.
En az.
Anladım.
Allah razı olsun sizden.
Bir ihtiyacınız olursa her zaman baş göz üstüne.
Sağ olun. Sağ olasın. Allah razı olsun.
Tamam. Hadi kolay gelsin.
Oya teyze, Allah yardımcın olsun.
Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun. Allah razı olsun.
O oğlunun durumunu da bir inceleyeceğiz beraber.
Tamam. Tamam.
Gülsüm Hocam da
Tamam.
Yani
yardımcı olsun.
On bir numara. İsim neydi numara? Gülsüm İnci.
Gülsüm İnce.
Gel.
Çok geçmiş size. Kendinize
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Yakışıklı adın ne senin? Gel.
Teşekkür ederim.
Askere okula gidiyor musun?
Evet, gidiyorum ben. Dershaneye gidiyorum.
Evet. Bunların şeyi var mı? Ek kontenjan falan bunlara veriliyor mu?
Şeyden mi?
Devletimiz yeterince yaptı. Hep arkamızda oldular.
Psikologlarımız var, sosyologlarımız var. Gerekirse her türlü desteği sunabiliriz.
Bugün de yanımızdasınız.
Ne demek? Bizim için. Biz de birer parça bizim selamlarımız size. Keşke yaşanmasa ama yaşanmış şeyler var. İleriye bakmak lazım. Ondan sonra yarın inşallah.
Kepçem şurada.
Böyle.
Dedim tamam hazırlamış.
Abla nerede? Maalesef şey.
Bir şey yok yani.
Aa, keşke böyle olmalar.
Yok diyor. Yok diye bir şey yok diyor.
Olsa. Alın sizler alın. Alın, hayır hayır biz hani delikanlılar birlikte konuştuk.
Tamam sizde zaten.
Şey getirmeyin ha.
Kimse zeval vermesin.
Hı.
Devlet hakikaten ilk günden itibaren bütün vatandaşlarının her türlü yanında oldu. Tabii kayıpları gidermek mümkün değil ama geriye de kalanlara destek olacak, olmaya da devam edecek.
Hala da yanımızdasınız yani sağ olun.
Ne zaman bir ihtiyaç olsa hazırız yani, hiç problem yok.
Allah razı olsun.
Adını size bağışlasın. Allah sizlere sağlıklı ömür versin. Bundan sonraki hayatınızda daha güzel şeyler yaşatsın inşallah. Berkan da inşallah istediği okula gider. Ama böyle herhangi bir destek ihtiyacın olur.
yirmi dört Ocak iki bin yirmi yılında e, ilimize bağlı Sivrice ilçesinde yaşanan e, deprem nedeniyle e, tüm ekiplerimiz sahadaydık. Elazığ Valiliği kontrolünde, İl Müdürlüğümüz koordinesinde on üç bin altı yüz aileye ulaşılmış olup yaklaşık elli bin kişiye de psikososyal destek hizmeti verilmiştir. altı Şubat iki bin yirmi üç yılında Merkez Kahramanmaraş olan depremlerde de hem ilimiz özelinde hem de deprem illerinde ekiplerimiz sahadaydı. İlimiz özelinde yaklaşık yedi bin iki yüz kişiye psikososyal destek hizmeti verilmiştir. Deprem illerinde de psikososyal destek hizmeti verilmiştir ve halen devam etmektedir. dört yıl boyunca psikososyal destek ekiplerimiz hep sahadaydı ve hep sahadalar. Tüm desteklerimiz devam etmekte. Halen ekiplerimiz Hatay'a e, psikososyal destek hizmeti vermektedir. Bundan sonra bu asrın felaketi e, dediğimiz depremler nedeniyle çok e, sıkıntılar yaşadık. Allah e, bundan sonra böyle musibetler e, göstermesin.
Merdivenden iner mi?
Afiyet olsun, sağ olun. Ayaklarınıza sağlık hepinizin de.
Bu köyler olmaz.